Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün güzel bir oyunla karşınızdayız. Hemen oyunu anlatıyorum. Yusuf Dikeç pozuyla şu şekil, eller cepte. Hiza alarak buradaki hedefteki topu düşürmeye çalışacağız. Şükrü ile benim onar atış hakkım var. Mesela on atış attık. beş attı, dört attım, kazanacak. Benim cezam ise kaybettiğim için veyahut da kim kaybederse avuca güzel bir kolonya döküp enseye sert bir şekilde vurma cezası.
Avucu kolonya doldurun.
Videomuz çok güzel olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir Yusuf Dikeç olamayız ama biz de bir şey denemeye çalışacağız. Haydi videoya geçelim. bir <laughs> üç. <laughs> Mermi var ya tam kafamın üzerinden yanından geçti ha. İnşallah orada kamerada görünür. <laughs> dört. Şükrü.
Dönen mermi mi vuruyor? Dönen mi vuruyor?
He?
Duvardan seken mi vuruyor onu?
Yok saçmalama ya, görmüyor musun?
Görmüyorum.
Ah.
Dört kere vurdun şu anda.
beş. Beşinciyi vuramadım.
Tamam.
Vurulan dört, vuramadım.
Mermi bitince zaten bitecek. Şu an dört kere vurdun. Beşte dört. Altıda dört.
Yanından geçti ya.
Yedide dört.
Vurdu düşmedi değil mi? Ha?
Yedide dört.
Vurmadın mı mermi?
Sekizde dört. Dokuzda beş. Onda beş. Evet arkadaşlar, Şerafettin on atış yaptı.
Onda beş attım arkadaşlar.
beş tane şey isabet.
Şu an atış sırası Şükrü'de.
Dur az. Başla.
Vurdu. Düşmedi.
Yok yok.
Nasıl ya?
<laughs>
Vurdu yine düşmedi. Vuruyor düşmüyor.
Vurmuyorsun, devam et.
Vurdu.
Yok yok. Vurdun, vurduğu an düşüyor.
Nasıl düşüyor?
Vurdun düşüyor, bu diğerler vurmuyor.
İki tane vurdu düşmedi.
Şu an üç atışım var. Düşen.
Yavaş sen. Sen de buradaydın ya.
Kazanan benim.
İlk
Oyunumuz bitti. Kaç atışım var? Vurdum.
dört atış vurdum.
Ben beş atış vurdum. Günün kazananı benim.
Evet.
beş tane. on üzerinden beş, on üzerinden dört.
İki tane vurdum bu arada benim düşmedi.
Bir sayıyla ya yanına vurmuş olabilirsin.
Evet, yanına.
Biraz zor olsun diye oradaki e, akışını zorlaştırdık. Şu an cezayı sen çekiyorsun. Nasıl bir oyundu, ne, neler düşünüyorsun?
Güzel bir oyundu. Biraz zor demeyeceğim ama hedef alırken bir tık şey yapmam lazım.
Hedef zor.
Aynen.
Gerçekten buradan ekipmansız e, olimpiyat ikinciliği madalyasını ülkemize getiren Yusuf Dikeç'e Dikeç'e selamlarımı iletiyorum, tebriklerimi iletiyorum. Biz de bir, bir tık onun gibi videolar çekmeye çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Şu an ceza kısmına geçelim. Arkadaşlar malzeme bol olsun. Kamerayı uzaklaştır biraz. <laughs> Korkuyorsun değil mi? <laughs>
Ben ceza.
Vuruyorum.
Ben ceza ceza olayını unutmuşum ben.
Çek. Bir, iki, üç. <laughs> Arkadaşlar tam oturdu. <laughs> <laughs> Elime tam oturdu.
Üf, arkadaşlar bu videonun part ikisini gelsin istiyorsanız, şuradan intikamımı almamı istiyorsanız beğeni, yorum yapın.
Ayrıca partisi gelsin istiyorsanız on beş atıştan yapacağız arkadaşlar.
Oğlum böyle yumruklayın.
Hoşçakalın.